Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Koç burcuna, Koç burcuna gelsin. Koç burcu yerinde duramayan, çalışkan Koç burcu, işten korkmayan, işten kaçmaz. Koç burcu çok tanıdığım için söylüyorum. Koç burcu. Haksızlık, yalan, haksızlık sevmez böyle. Koç burcu çok sağlam ve böyle güçlü bir insan. Üstesine gelir hep Koç burcu. Her şey üstesine. Çünkü sağlam insan böyle karakter. Oo. İlk açılımda kara kartlar çıktı. Oo, bu güzel kart. <laughs> Güzel kart görende seviniyorum. Evet, önce sağlıktan söyleyeyim. Sağlıktan bakar mısınız? Kapkara kartlar. Fiziksel, ruh sağlığınız iyi değil. Ama geçici, geçecek. Şöyle, hastalıkla ilgili uzak yola gitmek de bir durum var. Sağlıkla ilgili Fiziksel, fiziksel beden yani beyin yorgun, hastalık var sizde ama geçecek bak. Çünkü kartlar sağa geçiyoruz. Sağda güzel yani kartlar. Yani <clears throat> sağlığınıza dikkat edin. Bakın sağlık. Ama bana kızmayın. Böyle dedin, böyle dedin. Kötü dedin. Bana kızmayın. Şimdi bir kadın var. Yakınınız kadın var. Böyle kadın esmer ya esmer ya da bir dul bir kadın. Ya da 2-3 evlilik yapan o da var. Kadın sanki bir şey ya da boşanan bir şey size gelip söyleyecek. Dolduruşuna geleceksiniz. Bak. Dolduruşuna geleceksiniz. Kulak asmayın. Bir şey söyler. Bak senin hakkında bu böyle dedi. Misal. Doldur, yani sizi dolduracak. Siz de sinirinden o kişiye saldırmaya geçeceksiniz. Saldırmaya derken demiyorum gideceksiniz, dövecek misiniz böyle, yok. Lafla yani saldırmaya gideceksiniz. O yüzden dolduruşuna şey etme, kulak asmayın yani. Yani sinirlerinizi şey etmeyin yani. Dediyse dedi. Siz de inadıya olsun dediyse dedi, öyle diyeceksin. Öyle söyleyin yani. İnadıya yani. O kişi kim size böyle haberler git getir bilgi haberler böyle size söylüyor. Sizin sinirleriniz bozulsun diye yapıyor, anladınız mı? Dikkat edin. Şimdi burada bir böyle bu kadın Yakın yolda, size yakın yolda yaşıyor. Yakın yol çıktı. Yani çok uzakta değil. Yakın yolda, size yakın o kadın. Yani dolduruşuna gelmeyin demek istiyorum. Bak ilk evlilik çıktı. Bak evlilik kartı, hayırlı iş, hayırlı kısmet, hayırlı haberler. Çok güzel yani. Hayırlı iş, hayırlı haber, hayırlı evrak, yani haber, evrak. Ama böyle yan yana duran da bu evlilik demek. Yani evlilik çıktı. En sevdiğim kart bu. <laughs> Ruh eşinizi bile bulacaksınız. Ruh eşinizi. Yalnız kişilere söylüyorum. Bekarlara, ayrılmışlara, dullara söylüyorum. Ruh eşinizi buluyorsunuz. Bak. Bununla beraber ruh eşinizi buluyorsunuz. Yani yıldızlarınız barışacak böyle. Kimi kırdıysanız bence affedin, özür dileyin. Kimi çok kırdıysanız. Çünkü bir tek karşı taraf, hani bazı böyle falda söylüyorum ya, sizi üzdüler, ağlattılar. Bir tek karşı taraf değil, sizde de var biraz bir şey böyle. Üzdüyseniz özür dileyin yani. Birinin kalbini çok kırdınız, özür dileyin. Bir de ne çıktı? Bir de avukat çıktı. Avukat, bunun adı avukat ya. Bir avukat böyle devlet kişiyle görüşmeniniz olacak. Devlet kişiyle görüşmeniniz olacak. Devlet adamı işte, avukat, devlet adamı, memur, devlet adamla görüşmeye gidiyorsunuz. Önemli bir görüşme. Aşkla ilgili değil tabii ki. Görüşme diyende hemen aşk zannediyorsunuz. Hayır. Önemli bir görüşme. Belki sizi görüşmeye çağıracaklar. İş görüşmesi olur, bir şey olur. Yani <clears throat> sizi çağıracaklar. Görüşmeye gidiyorsunuz.
Evli bir kadın çıktı. Evli kadından telefon görüşmesi olabilir. Yüz yüze konuşması da olabilir. Evli bir kadın çıktı. Size böyle ufak tefek küçük bir güzel haber verecek. Yani rahatlatıcı böyle ufak tefek böyle güzel bir haber verecek size. Evli bir kadın çıktı. Eğer evli kadın beni izliyorsa o zaman size böyle ufak tefek böyle bir tatlı bir haber alacaksınız. Sevindirici böyle mutlu olursun, mutlu olacaksınız. Evet, şimdi burada uğraşma var. Uğraşma, koşuşturma, çabalama. Ama çabalama, uğraşma, koşuşturma boşuna gitmeyecek. Hakkınızı arıyorsanız hakkınızı da alacaksınız. Temiz kart çıktı. <clears throat> Devam ediyorum. Koç burcu. Sonunu bakalım kiminle kalacaksınız, neyle kalacaksınız. Falım günlük falım. Bir hafta, yani en çok bir hafta sürüyor. Haftaya yine bakacağım Koç burcu. Evet, bakalım. Bak, tartışmadan tartışma, dedikodu bir evli erkekten çıktı. Bir evli bir erkekten çıktı. Şimdi önce bir evli biriyle tartışma yaşayacaksınız. Bu da iki. Bir evli bir erkekten dedikodu duyacaksınız hemen. Kızacaksınız. Ama burada ne olur biliyor musunuz? Erkek tarafı söylüyorum.
Ne olacaksan bilmiyorum, birden ne olur? Tatlıya bağlanacak. Yani barışmayla olur. Yani tatlıya bağlanacak. Yani bu tartışma karmaşa içinde tatlıya bağlanacak. Anladınız mı? Belki şöyle konuşarak diyeceksiniz ya da karşı taraf diyecek. Gel konuşalım, böyle anlaşalım. Misal böyle telefonla olmaz, misal diyorum. Anlaşarak, konuşarak tatlıya bağlanacak. Anladınız mı? Ama dedikodu çok ya. Çok dedikodu haberler geliyor size. Kızıyorsunuz. O dedi senin için şu şöyle dedi, yok böyle dedi. Kulak asmayın. Kulak asmayın. Kale almayın. Yani neden beyninizi hiç doldurmayın. Böyle boş insanlarla uzak durun yani. Dedikoduculardan. Ha, bu kablo da sallanıyor. Aha. Aha. Bak, arkadaşlıkta da ihanet. Arkadaşlıkta ihanet ve eş sevgili ihanet çıktı. Bir de şöyle var, çok karma karışık bir fal çıktı. Tövbe tövbe. Acaba arkadaşınız, yakın biriniz mi, yakın birisi mi eşinizin elinize aldı? Bu da var. Bir de arkadaştan bir ihanet alacaksınız. İhanet alacaksınız diyorum. Göreceksiniz yani. İhanet derken şöyle ya sizin sırrınızı satar ya da arkanızda konuşuyor, yüzünüze gülüyor. Hep misalleri söylüyorum. Hep duyacaksınız. Ha, bu yakın zamanda duyacaksınız. Bir de sizinle çok uğraşan kişiler var. Uğraşıyorlar sizden. Sizi yani hem çevrede hem de ailede. Sizin aile mi, eşiniz aile mi işte bilmiyorum. Hep sizinle uğraşıyorlar. Yani şöyle bir nasıl desem, Şunun hakkında misal ben Leyla hakkında şöyle bir kötü bir haber duysak. Oh be, böyle seviniyorlar böyle. Yani siz onlardan uzak duruyorsunuz ama onlar sizinle uğraşıyor. Kulak asmayın. Ben hiç öyle insanlarla muhatap olmayın. Kulak asmayın. Dedi, yanına gelen kişi dedikodu yapıyorsa yanınızda, haydi kapıyı aç, yol, hadi güle güle öyle diyeceksin. Dinlemeyin. Dolduruşa gelmeyin. Kafanızı, beyninizi yormayın. Güzel kartlar gelin nihayet. İçiniz böyle ağlamasan da içim ağlar böyle, içinde böyle bir şey var böyle. İnsan böyle bazen anlatamaz, böyle içinde saklar ya, böyle içinizde böyle iki geçmişten yaşadığınız şeyler var. Böyle zaten hep her zaman söylüyorum ya, hani benim kalbim kırık, aslında bu beyninde unutamadığınız şeyler var böyle. Hep bazen böyle aklınıza geliyor. Geçmişten ya da yakın geçmişten, çok da geçmişte olmasa misal. Böyle şeysiniz, böyle duygusallık bu aralar. Duygusalsınız böyle bu aralar. Şimdi güzel kartlar geldi. Bir yerden böyle bir belge verirsin misal bir şeye, belge mi bir şey, ama orada para ödemek lazım. Ödeyeceksiniz. Ya da bir yerden para bekliyorsunuz böyle. Haber alacaksınız, sevinciniz var. Hatta barışma bile var. Şöyle barışma var. Misal bir yerde oturursunuz çevrede ama çevrede o kalabalıkta işte 5 kişi, 3 kişi. Ama o kişiyle bir kişiyle konuşmuyorsunuz ama mecbur oradasınız. Sanki böyle bir şey ılımlı davranacaksınız böyle. E, Nasıl desem, ya konu şey, ılımlı davranacaksınız. O kişiyle konuşmuyorsunuz değil mi misal? Ama böyle bir yakınlaşma olur ama mesafe olacaksınız. Ama içinde böyle dersiniz. Ama şey derim ama ben yine de mesafeli olacağım o kişiden. Ama böyle bir şey olacak. Adımlar karşı tarafa, adım o karşı tarafa atacak. Çünkü siz adım atmıyorsunuz. Biraz gururlusunuz böyle. Yani gururlu derken aklınıza geliyor şimdi onun bana kötülük yapan, yani kötülük, üzdü, ne yaptıysa size. Orada böyle tatlı, böyle ılımlı davranacaksınız. Ama belki içinde affetmezsiniz ama böyle sanki mecbur değil de, mecbur değil. Yani orada bilmiyorum ne oluyorsa konuşuyorsunuz böyle ama affedeceksiniz orada. Ama bu mesafeli olacaksınız. Sevinciniz var. Bir yerden haber gelecek, sevinçli haber. Bak yine çıktı hastalık. Ama gidiyor. Bak temiz kart çıktı. Hastalıkla ilgili uzak yola gitmeniz gerekiyor. Ama herkes de değil tabii ki. Çünkü şey hastane, devlet şey çıktı. Hastane. Hastalıkla beraber. Sağlığınıza dikkat edin. Ama geçici, geçecek bak. Sağlığınız şu an biraz şey devam ediyor. Ama sonra geçecek yani. Kötü bir şey yok yani. Hem fiziksel olarak hem beden fiziksel olarak hem de kafa, beyin dolu. <clears throat> Yorgunluk da var tabii ki. Bir yeriniz ağrıyor tabii ki. Geçecek ama bakın geçiyor. Yani uzak yola demek istedim. Ben şimdi Giresun'da yaşıyorum değil mi? Tabii ki hastane var benim şehrimde, yaşadığım yerde. Ama orada ne olur, beni gönderirler misal Samsun'a. Yani burada böyle bir makine yok ya da bir şey gönderirler biraz uzak yola. Anladınız mı? Böyle bir durumda olabilir. Ama geçecek yani.
Ya <laughs> bu kadınlar kim ya? Kadınlar eğer siz bir hayırlı bir iş aslında. Bu kadınlar kim dedim de <laughs> bir hayırlı bir iş. Böyle bekarlara söylüyorum. Bekarı olan çocuğa. Bir kadınlar var. Sizin çocuğunuza hayırlı bir iş hayır iş diyorum pardon. Hayırlı bir kısmet buluyor. Kadınlar hayırlı kısmet. Yani buluyor derken tavsiye ederler. Yani buluyor da öyle de diyelim tabii ki. Tavsiye ederler. Orada bir erkek ya da kız, şimdi genel söylüyorum ama bekarlara. Öyle biri var. Gel tanıştıralım. Böyle bir durum. Ayrılmış kişilere önce bir bak, birinci söylüyorum. Ayrılmış kimse bir evliyle görüşüyor. Ayrılmış kimse evliyle görüşüyor. Şöyle, bu geçici ilişki. Şimdi ikinciyi söylüyorum. Ayrılmış kişilere sosyal medyada böyle dikkat edin. Kandırabilirler. Böyle evli çıkar. Bu ikinci söylüyorum. Evli çıkar, dikkat edin. Yani çok sosyal medyada arayışta olan, anladınız mı? Arayışta olan, dikkat edin, kandırabilirler. Evli çıkar. Eğer konuştuğunuz şu an birisi varsa evli çıkar. Ama şey böyle, bak siz dışarıda değil, sosyal medyada. Dikkat edin, evli çıkar. Evli zaten. <coughs> Çıkar diyorum, evli. Yani kandırabilirler sizi. Evet.
Bir şeye boşuna üzülüyorsunuz. Şu an bir şeye çok boşuna üzülüyor ya da kafayı mı takıyorsunuz ya da üzülüyorsunuz, boş kart çıktı. Boşuna üzülüyorsunuz, boşuna kafayı takıyorsunuz bir şeye şu an. Güzel haberler, güzel kısmetler, sürpriz gelişmeler, aşk. Bakar mısınız? Bu kart her zaman her söylüyorum, her şeye değer. Güzel gelişmeler, bekarlara aşk, kısmetler, sürpriz gelişmeler, haberler. Çok güzel kart. Evle ilgili. Evle ilgili. Şu an eğer ev arıyorsunuz biraz geç olacak. Hani bulamıyorsunuz. Şimdi beni bilmiyorum başka yurt dışında yaş bilmiyorum şimdi kiralar. Misal kiradan bahsediyorum şimdi misal. Belki şimdi Türkiye'de kiralar pahalı şimdi yani evler. Belki eve bulamıyorsunuz hani pahalı diye. Bu bir. İkincisi ev değiştirmek isteyen değiştirecek. Bir de evle işlerle bu üçüncü evle işlem böyle tapu işlemi evle ilgili arsa da olabilir. Tabii ki büyük şey söylüyorum. Böyle dava gidiyor böyle avukatlık bunu avukat diyorum ya. Davayı kazanacaksınız, zafer kartı çıktı. Davayı kazanacaksınız, zafer kartı çıktı. Kutlama, zafer kartı çıktı. Kazanacaksınız. Evle ilgili, arsa ilgili de olabilir. Yani büyük bir şey. Son kart bakalım ne çıktı. Aha, güzel kartlar. Neyse güzel kartlar. Şimdi burada bu aslında devlet işareti, devlet kapısı. Bunu böyle ben yorumlayacağım. Devletle ilgili işleriniz hallolacak. Zaten bak güzel temiz kart çıktı. Devletle ilgili halledeceksiniz. İş arayan işe de hallediyorsunuz. Devletle ilgili son kart böyle gösteriyor.
Devletle ilgili neyse hep halledeceksiniz. Yani hastane olur, hükümet konağı olur, iş yeri olur. Belki iş yeri açmak istiyorsunuz. Ama sonunda kartlar hep devletle ilgili gösterdi. Yani olacak yani. Görüşmeye gidiyorsunuz ve olacak yani. İş görüşmesi, hastane görüşmesi, ne bileyim mahkeme görüşmesine, hep genel söylüyorum. Bu kadar Koç burcu. Bana yorum yazmayı unutmayın. Yorum bekliyorum ve hangi sosyal medya kullanıyorsunuz? Lütfen benim videomu paylaşır mısınız? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.